Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen Kılınç. Bu arada bu benim ikinci kanalım. Birinci kanalım da var büyük. Onu biraz toparlamaya çalışıyoruz. Bunu da baştan itibaren kurmaya çalışıyoruz aslında. Biraz konsept değişti, değişti, değişti ama teknoloji yolumuzdan büyük ihtimalle devam edeceğiz diyorum. Ve sizlere videoya geçmeden önce kanalıma abone olmanızı çok çok bir şekilde rica ediyorum arkadaşlar. Beni desteklemek alanında yapacağınız en büyük şey kanala abone olmanız ve videoya like atmanız. Bir de şu an anlatacaklarımla ilgili bir sorunuz varsa aşağıda yorumlarda bana sormayı unutmayın. Şimdi bugün size TikTok'ta izlenme başına para kazanılıyor mu Türkiye'de? Kazanılıyorsa peki bu ayarları nasıl yapıyorsunuz? Bunları anlatacağım. Şimdi YouTube'da ve aslında TikTok'un kendi içerisinde gezerken görmüş olduğunuz gibi insanlar TikTok'tan canlı yayınlarla para kazanıyor. İşte izlenme başına para kazandıklarını söyleyenler de var. Bunun nasıl olduğunu söyleyeyim. Öncelikle izlenme başına direkt para ödemesi TikTok'ta şu anda Türkiye'de yok. Ama şöyle bir durumla karşılaşıyor insanlar. Bazı kullanıcıların videolarının altında paylaş butonunun altında bir hediye kutusu ortaya çıkıyor. Bu hediye kutusunda siz sonradan o kullanıcıya bağış yapabiliyorsunuz. İşte bu özellik şu anda Amerika gibi bölgelerde, Çin, Amerika gibi bölgelerde devreye girdi. Çok yakın bir zamanda Türkiye'de de devreye girecek. Yani bir videoyu bir kullanıcı sonradan da beğenip ona hediye yollayabileceksiniz. TikTok'un ortaya çıkartmaya çalıştığı mantık şu aslında. Tabii TikTok'ta videoların izlenme sınırı olmadığı için 80 milyon izlenen videolar da olduğu için ülkede. Şimdi izlenme başına para dağıtırlarsa çok yüksek reklam gelirleri elde etmek zorunda kalacaklar. Ve bu büyük ihtimalle de TikTok yönetimini zor bir duruma sokacak. Bu yüzden de sonradan da canlı yayında olmasanız bile kullanıcıları takip ediyorsanız onlara bağış adı altında videonun altındaki kutucuğa tıklayıp onlara tekrardan hediye göndermenizi sağlayacak bir güncelleme getirdiler. İşte bu güncelleme sayesinde aslında bir bakıma izlenme başına para kazanmış oluyorsunuz. Yani bunun için hala birazcık beklemeniz gerekiyor. TikTok hesabınızı belli başlı yerlere bağlamayın. Bilmediğiniz uygulamalar indirip oraya hesap bilgilerinizi vermeyin. Şu anda tek yapmanız gereken şey bu uygulamanın bu güncellesi Türkiye versiyonuna geldiği zaman açmak ve aktif etmek olacak. O yüzden şu an beklemeniz gerekiyor. Şu an Türkiye'de, TikTok Türkiye'de sadece ve sadece canlı yayından izlediğiniz zaman gelen hediyeler ile para kazanabiliyorsunuz. Tabii ki o reklam bonuslarını falan katmıyorum. Onlar reklam aldığınız zaman değişiyor. Sizin biraz düzenli içerik üretmenize bağlı diyelim. Onlar ayrı, onları hesaba katmıyorum. Şu an ama sadece ve sadece TikTok Türkiye'de kazanabildiğiniz tek yol arkadaşlar reklamlar ya da canlı yayında izlendiğiniz zaman gelen hediyeler. Bugünlük benden bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.